Arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yanımda Efe, Ata ve Tuluhan var.
Hello Vaprina.
<laughs> Bugün arkadaşlar 5'te 5 penaltı çekişeceğiz. Benle Efe oynayacağız. Atayla da Tuluhan oynayacak.
Bu benim sizde ilk şeyim değil mi? Video.
Aynen.
Benim de ilk videom.
Evet, ilk videosu arkadaşlar ikisinde.
Sen başla şimdi.
Sen
Efe başladı.
Evet arkadaşlar, challenge'ı şimdi başlayanlar Tuluhan'la.
Biriniz top kaydedin beyler. Biriniz topu kaydedin, biriniz de golü kaydedin. Ben buradan. Arkaya çek lan, arkaya geç.
Evet.
Ata beni yenecek bu arada, ben söyleyeyim de.
Olsun yani. Arkadaşlar Tuluhan Ata'yı yendi diyelim. Ben de Efe'yi yendim. Benle Tuluhan final karşılaşıyoruz.
Ben basketbolcuyum bu arada yani.
Evet.
O yüzden
Evet. Bu maçın galibiyle bizim Efe'yle maçın galibi kupayı, ay kupa diyorum ben. Final karşılaşması yapıyor arkadaşlar. Evet, başla. Evet, 1'de 1 oldu.
Daha ben şut çekeceğim.